Oğlum burada bir gün daha kalırsak bu manyaklardan biri kesin elimde kalacak bak.
Yok oğlum rahatla, akşam avın spor.
Doğru söylüyorsun. Akşama kaçarız.
Vay! Arkadaş, ben de sizi arıyordum ya. <laughs>
Fena yakalandık.
Hayırdır Osman?
Hayırdır, hayırdır. Ee, diyorum şöyle bir gelseniz kahveye de bir çay içsek. Size diyeceklerim var da.
Başka zaman Osman, işimiz var bizim şimdi.
Yok vallahi bak, yemin ediyorum başka zaman olmaz. Bak zaten yüreğim yangın yeri. Konuşmamız lazım.
İyi hadi söyle, ne diyeceksen burada söyle.
Konuyu Emine anlaşılan. Oğlum kaçır şu kızı. Sen de rahat et, biz de rahat edelim be.
Kaçıramam. Çünkü bizim burada kaçırma ayıp. Yani biz şimdi burada köyde biliyor musun küçük yer. Öyle birbirimizin yüzüne bakıyoruz. Hem de Emine telinle, duvağınla gelin olmak istiyor.
Ee?
Ya şimdi ben diyorum ki, benim fikrim, e, sizin yaşınız epeyce olmuş. Bizim köyde sizin yaşınızda evlenmeyene var ya, kötü gözle bakarlar. Mesela bana kötü gözle bakıyorlar. Ben diyorum ki sizin böyle düzenli bir hayata ihtiyacınız var.
Ha.
He, diyorum ki acaba sizlerden biri Zarife'yle ikinizden biri evlenirse diyorum, ben de babamı ikna edivereceğim köyde kalmanız için. Nasıl fikir? <laughs> Bak nasıl yüzü güldü bak. Bak Savaş'ın yüzüne bak bak. Yani güller açtı yüzünde çocuğun dişleri orada, dişi varmış ya.
Evlenmek mi?
Bak Savaş nasıl beğendi fikri.
Oğlum ben sana demiyorum bu köyde bir tane akıllı adam yok diye. Hadi gidelim.
Osman bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bırak o deliyle evlenmeyi. Biz onunla aynı karede fotoğraf bile çekilmeyiz.
Sen de mi çekilmez?
Hadi görüşürüz.
Ne diyorsun lan Samet?
Ne edeceğim? İş güç.
Çok kızmış mı bana Salih Kaptan?
Kızmaz mı? Acık dikkatli olsan ya sen de.
Biliyorum dikkatli olmam gerektiğini de. Hep o Süleyman abinin şaşkınlığına kurban gidiverdim ben. Yandım ben yemin ediyorum. Hem de çıralar gibi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Salih babayı bilmiyor musun? Öfkesi saman alevi gibi. Biraz zaman geçsin alırsın gönlünü.
Alırım değil mi Samet?
Alırsın, alırsın.
Dert bir değil ki bende. Eminem de Zarife'ye koca buluverdi.
Hadi ya. İyi ya işte. Neyi dert olacakmış bunun?
Ee, iyi olduğunu ben de biliyorum da. Koca diye bana kime diyor biliyor musun? O bizim karavancıların olayı yok mu Savaş'la Barış? He onları diyor bana. İyi de çocukların zaten gönlü yok ki.
Bulacaksın artık bir yolunu.
Lan sen ne esaslı bir akidesin ha. Yemin ediyorum Samet. Senin şiirlerin olmasa ben Emine'mi hiç tavlayamazdım ki.
Lan Samet, sen niye uzaklara daldın lan? Bak bir derdin mi var? Bir derdin varsa bana söyle ha. Hep ben mi senin başını ağrıtacağım lan? Biraz da sen benim başımı ağrıt ha. Söyle bakayım, derdin var mı?
Yok bir şey Osman.
He. İyi o zaman. Bir şey yoksa Samet, sen bana güzel bir şiir yazıver de. Gidip de Emine'min gönlünü alayım he.
Al. Yazarız bir tane daha.
Aslanım Samet. <laughs> Şöyle romantik olsun ha, kalpli marpli. <laughs> Ver bakayım bunu bana. Su çeksen.
Ay çok sıcak bayılacağım.
Kız uyumadın mı sen daha?
Ana, bir yaşıma daha girdim. Oya mı kız o?
Ne oyası be?
Yok vallahi saklama gördüm, oya işliyordun sen.
Ey Emine tamam oya işliyordum ben. Aha da oya işliyorum. Elime de battı. Ne olacak yani? İşleyemez miyim ben?
İstemeye işte de daha önce hiç görmedim elinde, ondan şaşırıverdim.
E öyle kafa dağıtıyorum işte.
Allah Allah, ne bileyim. Bir bakayım. Aa kız ne güzel de işlemişsin. Yere bakan seni. <laughs> Kız yoksa sen çeyizine mi işliyorsun bu oyayı?
Senin çeyisine işliyoruz herhalde değil mi? Sene yapıyoruz bununla.
Canım ablam benim. Artık mezarıma koyarsınız onu.
Bak laflığa bak. Kız Allah korusun de.
Yalan mı? Senin yüzünden.
Benim ne suçum var Emine? Ben böyle olsun istiyor mu?
İstemedin ama çare de bulmadın.
Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun sen? Sırf babam dedi diye sokaktan rastgele adam seçem de mutsuz mu olayım istiyorsun sen Emine?
Yok. Onu da istemiyorum da. Elimde değil, üzülüyorum. Osman'ıma kavuşamadan göçüp gideceğim bu dünyadan.
Kız deme öyle. Şş bana bak. Deme öyle. Sen beni anamın emanetisin ya Emine. Ne diyorum ben sana? Acık sabret işte. Babam bakacak ki benden hayır yok. E mecbur verecek seni Osman'a.
Oo, övme eşeğim övme.
Anneciğim. Ha, dur. Kız kaçırdık ya filmi senin yüzünden. Çok seviyorum ben bunu.
Ay ben de çok üzülüyorum vallahi bu kıza. İki adam arasında kalıyor yazık.
Ağlama Samet. Ağlama yavrum. Geriye götüreceğim.
Abla kız, bir şey soracağım sana ama kızmayacaksın ha.
Ne olur ağlama. Sana söylemeden edemem.
Kız Cem Sola sorma beni Emine.
Ya celallenme öyle, kardeş kardeş konuşuyoruz işte. Kızmayacaksın söz mü?
Ey söz sor.
Çocuğu da al, atla kamyona gidelim Asya.
Mesela sen nasıl birini isterdin?
Ne saçma soru soruyorsun ya.
Ya öyle değil. Hani kızın yerinde olsan mesela.
Samet oğlum değil mi?
Bunun gibi.
Sen al yazmalım değil misin?
He böyle ya hangisini seçerdin mesela? Şöyle vudumu döken, böyle höt höt maço olan mı? Yoksa böyle ne bileyim işte romantik bakışlı, sakin, iyi huylu.
Hadi eve gidiyorum.
Hangisini seçerdin?
Aman! Saçma saçma sorular soruyorsun bana Emine ya. Sorma bana bir şey ya. Sen kendi kedine bak, gelmiş orada zıplıyor ya.
Osman.
İsmi?
Eminem kıymalı pidem. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Sana yeni şiir yazdım lan.
Yazdın mı?
Okuyayım mı?
Oku.
Ağlamak için gözden yaş mı akıvermeli? Dudakların gülerken insan ağlayamaz mı? Sevmek için güzele, sevmek için güzele mi bakıvermeli?
Çirkin bir yüzle güzel bir ruh kalbi bağlayamaz mı? Hasret, özlenenden uzak mı kalmaktı? Özlenen yakındayken hasret çekilmez mi? Hırsızlık, para mal mı çalmaktı? Saadet çalmak hırsızlık olmaz mı? Öldürmek için silah hançer mi olmalı? Gözler silah, gülüş kurşun olmaz mı?
Bu şiirlerinde olmasa çekilmezsin vallahi.
Çekinmem değil mi?
Hiç.
İyi akşamlar çikolatalı gofretim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.